Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yapılan memur e, maaş zammını hesaplama ile ilgili bir program tanıtmak istiyorum. Evet, benim kendi yapmış olduğum hesaplamayla e, buradaki arasında bayağı bir fark oluştu. Sizler de buradan e, hesaplayarak net maaşınızı daha rahat bulabilirsiniz. Evet, buradan kendimizle ilgili alanı seçiyoruz. Normal olarak seçtik. E, mezuniyet durumumuzu seçiyoruz. Ve buradan hizmete başlama yılımızı seçebiliriz. Ay olarak, gün olarak seçiyoruz. Evet, medeni durumunuzu seçiyoruz. Eş durumu ve çocuk durumunu seçtikten sonra hesapla butonuna basarak maaşımızın hesaplanmasını bekleyebiliriz. Evet, burada e, maaşımız hesaplandı. Tabii e, bunlar normal bir memur için hesaplanan durumlar. Buradan takip ederek net maaşınızı öğrenebilirsiniz. Kesintiler, e, net maaş durumu, vergi, vergi iadesi matrahı, damga vergisi, gelir vergisi, ek ödemeler hepsi burada detaylı şekilde e, gözükmektedir. Evet, buradan net maaşınızı öğrenebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.